Tüm hanım kardeşlerimize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bugün sizin gününüz, Dünya Kadınlar Günü. Ama bizim kültürümüzde bir güne sizleri sığdırmak değil, her gün sizleri anmak, sizlere dua etmek, gerçekten başımızın tacı olduğunuz anlayış içerisinde sizlerin yanında olmak bizim olmazsa olmazımız. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü tüm kadınlarımız için kutlu olsun.